Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, geçtiğimiz haftanın en önemli on teknolojik gelişmesiyle karşınızdayız. Bu hafta Londra'da gerçekleştirilen etkinlikle Huawei'nin yeni amiral gemisi Huawei P dokuz resmi olarak duyuruldu. Biz de yerinde takip ettiğimiz etkinlikte Huawei P dokuzun ön incelemesini paylaştık. Bu hafta üzücü bir haber aldık ve ne yazık ki elli milyon Türk vatandaşının kimlik bilgilerinin çalındığını öğrendik. Çalınan kimlik bilgileriyle alakalı detaylar haberimizde. Turkcell, Vestel'le beraber geliştirmiş olduğu uygun fiyatlı akıllı telefonu Turkcell Venus V üçü duyurdu. Cihazın detayları haberimizde. Türkiye'de artan dolandırıcılık faaliyetleri sonrası B K M hem eğlenceli hem de öğretici bir çalışma imza attı. Çalışmayla ilgili yaptığımız röportajı haberimizden izleyebilirsiniz. Bugüne kadar ürettiği ekran kartlarıyla bildiğimiz NVIDIA, sürücüsüz yarış aracını duyurdu. Oldukça güzel görünen yarış aracının tüm detayları haberimizde. H P'den MacBook'a oldukça sıkı bir rakip geldi. Dünyanın en ince bilgisayarı olarak lanse edilen Spectre on üç oldukça iddialı bir model. Her gün arkadaşlarımızla mesajlaşmak için kullandığımız WhatsApp'a bir güvenlik güncellemesi geldi. Bu güncellemeyle beraber artık mesajlarımız uçtan uca şifreleniyor. H T C'nin yeni amiral gemisi H T C onun duyurulmasına oldukça az bir zaman kaldı. Söylenen bilgilere göre cihaz şu ana kadar gördüğümüz en iyi BoomSound deneyimine sahip olacak. Ülkemizde iki bin lira bandında satışa çıkan iPhone S E sizce ne kadar üretiliyordur? Detaylar haberimizde. Geldik haftanın son haberine. Ülkemizdeki kullanıcıların uzun zamandır beklediği General Mobile G M beş Plus'ın çıkış tarihi nihayet açıklandı. Çıkış tarihi ve cihazla alakalı diğer bilgilere haberimizden ulaşabilirsiniz. Bu haftanın en önemli teknolojik gelişmeleri bu şekildeydi. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın ve beğendiğiniz içerikleri paylaşmaktan geri kalmayın. Haftaya görüşmek üzere.